Köpeğin arkasından vardır baba normalde.
Aferin Cino'ya.
Babam vurdu. Bir kanat yere düştü ha.
Parçalandı herhalde ya. Getir Cino. Getir.
Bak bakalım da. Gel bir bakak mı?
Cino getir.
Benden sonra uçtu.
Getir.
Niye sıktın?
Kaçırdın gittiydi. Aferin Cino. Aferin Cino'ya. Aferin Cino. Aferin. Hani? Sen mi sığıcı ben mi sığım? Aferin.
Babam sıktı sana dedim.
Aferin. Hani?
Ben parçalıyorum ben seni.
Aferin. Hani?
Öyle.
Yavaş git bakalım. Koş Mehmet.
Nerede?
Aha bir daha. Daha şurada.
Duble yapacak. Sen ben
Ha ha. Git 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 git. Ha orada. Hani? Daha itin önünde, itin önünde Mehmet. Getir, getir. Getir Cino getir. Aferin. Al da gel. Gel. Getir Mehmet. Getir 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 çabuk. Tüh. 3 oldu.
Saatlik.
Baba orada ya daha.